Merhabalar arkadaşlar, Viskhy kanalına hoş geldiniz. Şu ne abi? Şuydu bizim hareket. Arkadaşlar hepinize merhaba. Viskhy kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere YouTube'un 2023 yılında yapacağı değişiklikler, güncellemeler ve yeni politikası ile ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Bunlar benim bazı forumlardan, sitelerden, çeşitli hesaplardan araştırdığım bilgiler. Yani geçtiğimiz Aralık ayının sonlarına doğru YouTube'un 2023 yılında yapacağı değişikliklerle ilgili, veri politikalarıyla ilgili çeşitli bilgiler paylaşıldı. Yani bunların içerisinde çeşitli yeni dikkat çekici değişiklikler de mevcut. Yani bir hayli farklı güzel özellik de mevcut. Buna ek olarak da YouTube'un yeni dönemde temiz YouTube mentalitesiyle, temiz YouTube sloganıyla yola çıktığı, daha güvenli bir YouTube, daha düzenli bir YouTube sloganıyla yola çıktığı ve bununla ilgili düzenlediği yeni politikalar değil. Şimdi bunlar nedir? Kısaca bunlardan bahsedip daha sonrasında ise YouTube'a yeni gelecek özelliklerden, içerik üreticilerini ilgilendiren bir hayli köklü değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar YouTube'un artık karma karışık bir algoritma sistemi var. Yani bununla ilgili birçok video yapılıyor. Bununla ilgili birçok paylaşım yapılıyor. Artık bu algoritmayı çözebilen pek yok gibi. Buna harici, buna ek olarak YouTube'un yeni dönemde videolardaki küfürlerden ve şiddet içerikli videolardan para kazanma özelliklerini kaldıracağı veya sınırlayacağı ile ilgili çeşitli söylentiler, çeşitli paylaşımlar yapıldı. Büyük ihtimalle böyle bir durum söz konusu olacak. Yani örneğin mesela Callisto Protocol diye bir oyun vardı. Çoğu gamer bilir bu oyunu. Bu oyunla ilgili bazı kişilerin sorun yaşadığı bu oyun videosundan ötürü ben de oynamıştım bu oyunu. Yani oyunda bir hayli çeşitli şeyler var. Görüntüler var diyelim.
All of my nightmares are coming true.
YouTube bu görüntüleri örnek göstererek bazı videolardaki para kazanma özelliklerini sınırlandırmış. Şiddet içerikli görüntü. Bu videolardan, bazı videolardan bununla ilgili sıkıntılar yaşayan olmuş. Para kazanma özelliklerini sınırlandırmış Callisto Protocol oyununu. Buna ek olarak biliyorsunuz Twitch platformundan birçok burada video paylaşılıyor. Hem edit olsun hem yayın tekrarları olsun. Şimdi YouTube küfür politikasını tamamen değiştiriyor. Bunu da artık herhalde yapay zekaya bağlayacak. Yani biliyorsunuz zaten artık videolarınız otomatik olarak kontrol ediliyor. Muhtemelen küfürle ilgili de böyle bir sistem yapılacak. Videolarda küfür tespit edildiği zaman YouTube bu videolardaki para kazanma özelliklerini kısıtlama, yani reklamlardan para kazanma özelliklerini kapatma veya kısıtlama yapabilecek. De böyle bir şey olacak yani ön dönemde YouTube'da. Bu da bir hayli bir sıkıntı yaratacak özellikle içerik üreten arkadaşlar için. Yani şimdi düşündüğün zaman şimdi tamam küfüre belki bir karşı bir politika izleyebilirsin. Bunun da bir derecesi olabilir. Yani mesela insanlar normal olarak videolarda çeşitli mesela oyun oynayanlar bilhassa bunu çoğunuz yaşıyorsunuzdur. Bir anlık sinirle bir an böyle ağzınızdan kötü söz çıkabiliyor. Muhtemelen bunun bir şeyi vardır, sistemi çıkacaktır. Bir anlık bir kötü söz çıkabiliyor. Yani sırf bundan ötürü de videonuzun para kazanma özelliğinin kapatılması hoş olmaz. Ayrıyetten diğer bir konu, yani bir oyun oynadığınızda bu oyundaki görsellerden, bu oyundaki içeriklerden ötürü videodaki para kazanma özelliğinin kısıtlanması da bir hayli bana garip ve saçma geldi. Yani en nihayetinde bu oyun yani sanal bir şey. Ya bu oyunu oynamayacaksın ya da oynadığın bu oyunun videosunu çekmeyeceksin ya da bu kısımları buraya atmayacaksın gibi bir şey. Yani içerik üreticilerine özellikle darbe gibi, yani vurulmuş bir darbe gibi olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü mesela Callisto Protocol'ü ben de oynadım, ben de attım buraya veya ona benzer birçok oyun var. Yani bununla ilgili YouTube içerik üreticileri de dahil, oyun yapım firmaları da dahil belli sıkıntılar yaşayabilir. Bu her iki taraf için de bence sıkıntılı bir durum arz edebilir, sıkıntılı bir durum yaratabilir. Ben öyle düşünüyorum en azından. Bunlar zaten çoğu kişi tarafından duyulmuş ve bilinmiş şeyler aslına bakarsanız. Hani bilmeyenler için anlattım kısaca. Bununla ilgili detaylar gelirse de zaten birçok paylaşım yapılır. Ben de bununla ilgili tekrar bir video yapabilirim. Buna ek olarak YouTube'a yeni gelecek özelliklerden bir tanesi de YouTube Shorts videolarla ilgili. YouTube'un kısa videolarla ilgili politikası. Yakın gelecekte YouTube Shorts videolarla ilgili yeni gelir yolları açılacak. Ya bu da nedir? Bununla ilgili şöyle bir şey. Mesela hali hazırda hesabınızın para kazanma özelliğinin açılması için 1000 abone ve 4000 saat izlenme yakalamanız gerekiyor. YouTube buna ek olarak oraya bir madde daha, Shorts maddesi eklemeyi düşünüyor. Son 90 gün içerisinde toplam Shorts videolarınızın 10 milyon görüntülenme alması. YouTube yeni iş ortaklığı programında bunu ek olarak sunacak. Ya 4000 saat izleneceksiniz ya da kısa short videolarınızda 10 milyon görüntü alma şartı koşulu koyacak. Bu iki koşuldan herhangi birini karşılamanız ve 1000 aboneye ulaşmanız halinde para kazanma özelliğiniz açılabilecek arkadaşlar. Yani shorts videolarda daha fazla herhalde yapılsın isteniyor. Bunu desteklemek amacıyla yapılmış bir özellik. Ayrıyetten normal videolarda biliyorsunuz süper teşekkür özelliği geldi. Belli bir ücret karşılığında o videoyu yapana süper teşekkür edebiliyorsun. Yani bağış gibi bir şey, abonelik, bağış, bu tarz bir şey vardı. Bunu shorts videolara da ekleyecekmiş YouTube. Yeni dönemde short videolarda da böyle süper teşekkür özelliği olacakmış. Normal videolarda vardı bu. Shorts videolara da eklenecek. Arkadaşlar gelelim bir diğer güncellemeye diyelim. YouTube müzikle alakalı çok büyük bir değişim yapmak istiyor. YouTube'un zaten hali hazırda bir müzik kitaplığı var ve bu kitaplıktan siz ücretsiz olarak oradan müzik indirebiliyorsunuz. Telifsiz müzikleri indirebiliyorsunuz ve videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Bu müziklerden telif yemiyorsunuz. YouTube'un kitaplığından indirdiklerini. Buna ek olarak YouTube yeni bir özellik getirecek. Siz müziği satın alıp videonuzda kullanabileceksiniz. Örnek veriyorum, herhangi bir telifli müziği. Misal veriyorum işte Tarkan'ın bir parçası. Mesela videonuzda bunu kullanamıyorsunuz. Telif yiyorsunuz ve sıkıntı oluyor. Para kazanma özelliğiniz kısıtlanabiliyor video için veya başka bir şeyler olabiliyor. Videonuz kaldırılabiliyor, ses kesilebiliyor. Birçok şey yapılabiliyor. Şimdi YouTube buna çözüm üretmek amacıyla telifli müzikleri satın alabilir hale getirecek. Örnek veriyorum, Tarkan'ın şarkısını kullandınız. Bunu belli bir ücret karşılığında siz videonuzda para ödeyeceksiniz, satın alacaksınız ve videonuzda hiçbir şekilde telif yemeyeceksiniz. Şimdi yalnız buradaki sıkıntı tek bir ücret mi ödenecek yoksa YouTube'dan elde edilen gelire bağlı olarak mı bir ücret ödenecek, bunu bilmiyorum. Yani şimdi tek bir ücret ödenecekse, cüzi bir miktar ücret ödenecekse bu bence mantıklı olabilir. Ama şimdi mesela Videodan elde edilen gelir üzerinden bir para ödenecekse bu bana mantıklı gelmiyor. Yani en nihayetinde hiç kimse bir videodan elde ettiği gelir zaten çeşitli paylara bölünüyor. Bir payda buradan oraya vermek kimse istemez. Yani bu şey bunu da kimse kullanmayabilir. Bence kullanmaz. Ama tek bir cüzi bir ücret ödenecekse bence mantıklı olabilir. Kullanabilirler. Yani umarım tek bir ücret olur. Diğer türlüsü bence çok bir şekilde bir artısı olmayabilir. Kullanmazlar diye tahmin ediyorum. Şimdi bir diğer özellik de YouTube'da videolarınıza dublaj ekleyebileceksiniz. Nedir bu dublaj ekleme? Dikkat edersen YouTube'un en büyük kanalı olan MrBeast'in videolarında zaten bu özellik mevcut. Açıyorsunuz, video Türkçe. Dili de Türkçe, anlatım Türkçe, her şey. Ama video normalde İngilizce ve bu video belli ülkelerde zaten dublaj yapılmış. Şimdi bu özellik şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde test aşamasında, orada kullanılıyor. Oradaki kullanıcılar bunu test edebiliyor. Videolarına dublaj ekleyebiliyorlar. Çeşitli ülkeler için. Dublajdan kastım ses paketi. Ayrıyetten altta bir ses paketi ekleyebiliyorsunuz. Yani bu videoyu yaptım. Ben buna ayrıyetten dublaj ekleyip İngilizce olarak dublaj ekleyip bunu İngiltere'de veya İngilizce dinleyenler üzerinde direkt dublajlı İngilizce olarak dinleyebilecekler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki testler zaten büyük ihtimalle olumlu sonuçlanır. Yakında da bu özellik tüm dünyaya aktif edilecek diye söyleniyor. Yani herhalde herkes bir dublaj sanatçısı falanla anlaşacak. Yani ne bileyim. <laughs> Aslında ama yani güzel de olur. Şimdi bizim de global manada izlenen YouTuber'larımız çok aslında var mı yok mu? Yani global olarak dünya üzerinde çok fazla bizim YouTuber'ların izlenmesi çok yoktur diye tahmin ediyorum ama yabancı YouTuber'lardan bizde çok izleniyor. Benim hoşuma gidiyor şahsen MrBeast'in videolarını izliyorum. Açtığım zaman Türkçe olması benim hoşuma gidiyor. Güzel bir şey yani. Bir diğer yeni gelecek özelliklerden biri de aslına bakarsan buna yeni demeyelim, buna bir güncelleme diyelim. YouTube analiz sayfanıza eklenecek yeni dokümanlar. Burada da çok çeşitli yeni sayfalar eklenecek. Daha farklı istatistikler sunacak. Bununla ilgili bir paylaşım yapılmış. Yani analiz sayfanızda da çeşitli yeni güncellemeler olacak diye bir bilgi paylaşılmış. Bakalım biz de bekleyip göreceğiz. Ve diğer yeni gelecek özelliklerin arasında en göze çarpan özelliklerden biri de bu. Videonuza birden fazla küçük resim ekleme özelliği gelecek. Bence güzel bir şey. Yani bir video yapacaksınız. Bu videoya 4-5 tane, belki tam rakam olarak söylememişler ama birden fazla demişler. Yani muhtemelen 3, 4, 5 tane videonuza küçük resim ekleyebileceksiniz. Şimdi buradaki soru, bununla ilgili pek bir şey paylaşılmamış. Yani şey olarak paylaşılmamış. Yani şu şöyle mi olacak? Örnek veriyorum. Mesela ben İngilizce olarak bir küçük resim ekledim. Almanca ekledim. Türkçe ekledim. İşte üçü de ayrı dillerde ekledim. Diyorum Almanca izleyecek bir insana direkt o küçük fotoğraf gösterilecek. Yani böyle bir şey mi olacak? Yoksa gayet normal 4 tane küçük resim ekledim karış. Her seferinde bu değişimli olarak mı gelecek? Bununla ilgili bir bilgi paylaşılmamış. Yalnız birden fazla video resim eklenebileceği söylemiş ve bu küçük resimlerle ilgili Hangisi daha fazla tıklanma oranı alıyor, hangisi daha fazla izleyici çekiyor, bununla ilgili de ayrıca istatistiki veriler kullanıcılara sunulacak. Mesela 4 tane fotoğraf yüklediniz, küçük resim. Bu dördünden en fazla ilgiyi hangisi çekiyorsa, hangisi daha fazla tıklanma oranı yakalıyorsa bu size belirtilecekmiş. Ek olarak, istatistik olarak bence güzel bir şey. Ve yani harika bir özellik bence. Eğer farklı diller için yapılıyorsa bu, o da güzel. Yo, yapılmıyorsa yine güzel. Yani her türlü güzel. Bir dilden fazla küçük resim eklemek bir video bence güzel bir şey. Ben eklerim yani. <laughs> Şimdi diğer özelliklerden de kısaca bahsetmek olursak YouTube'a yeni bağış sistemleri gelecek. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar varmış. Artık ne tür bağış sistemleri gelecek, onunla ilgili çok derin bilgiler yok. Ayrıyetten üyeliklerle ilgili değişiklikler yapılacakmış. Yani YouTube'da biliyorsunuz aboneliğin dışında katıl butonu var. Bununla ilgili çeşitli bir belli düzenlemeler yapılacakmış. Bununla ilgili hem içerik üreticilerini hem kendi destekçilerini bağlarını daha da kuvvetlendirecek, birbirlerine daha farklı avantajlar sağlayacak çalışmalar yapılıyormuş. Bununla ilgili de belirli güncellemeler ara ara gelecekmiş YouTube'a. Ufak tefek bazı detaylar var ama çok önemli detaylar değil. Yani genelde üyelikler ve bağışlarla ilgili böyle küçük detaylardan bahsediyorlar. Ama hani hem net değil bilgiler hem de çok da böyle çok önemli ahım şahım bilgiler değil. Zaman içerisinde farklı bilgiler, farklı değişik yenilikler olduğu zaman bununla ilgili de video çekip tekrar paylaşabilir. Yani kısacası YouTube'da çeşitli köklü değişiklikler olacak. Bu aslında bir yerde gamerlar ve içerik üreticileri için belki sıkıntılı. Bazıları güzel, bazıları ise sıkıntılı. En başta bahsettiğim konu aslında bakarsanız problemli bir konu. Burada çok fazla soru işareti var. Bakalım bu yeni dönemde nasıl olacak? Gamerlar, oyun videosu paylaşanlar, Twitch videoları paylaşanlar, yayın tekrarlarını buraya atanlarla ilgili problemler bir hayli çoğalacak gibi. Harici olarak videolarla ilgili güzel yenilikler gelecek. Bakalım yeni 2023 yılı YouTube'da nasıl bir düzen sağlayacak, neler getirecek, neler götürecek, kim buradan karlı çıkacak, kim zararlı çıkacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Dur ulan, videoyu beğen bilen demedik. Zaten gerçi beğenmiyorsunuz da neyse, sağlık olsun. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin.